Herkese XOX Borsa kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fibonacci'yi, Fibonacci kimdir, mantığı nedir, Fibonacci serisinde bazı özel rakamlar var. Teknik analizde bunları çok çok kullanıyoruz. Bunları neden kullanıyoruz? Peki bu işte en önemli araçlar hangileri? Size bunlardan 4-5 tanesini göstereceğim. Grafik üzerinde örneklerine bakacağız. Fibonacci kimdir? Fibonacci orta çağdan ünlü bir matematikçidir. İtalyan bir matematikçidir. Hatta orta çağın en ünlü matematikçisi diyebiliriz. Bu matematikçi zamanında bazı problemleri çözmeye çalışırken bazı özel sayılara denk geliyor. Bazı özel formüllere denk geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam ilk problemi bir tavşan problemiydi. Bu tavşan problemini çözmek isterken bu sayılara rastlıyor. Sonra arıların yanlış hatırlamıyorsam yine bal üretirken ki bazı oranlarını keşfediyor ve ardından Fibonacci sayılarının üzerine gitmeye başlıyor. Gitmeye başladıktan sonra bu sayıları keşfediyor, özel sayıları keşfediyor ve biz o tarihlerden beri bunu hayatımızda kullanıyoruz. Fark etmesek bile kullanıyoruz çünkü hayatımızın her yerinde bu özel sayılar var. İşte Mısır piramitlerinde, bizim vücudumuzun neredeyse her yerinde bu Fibonacci oranları var. Zaten altın oranda yine Fibonacci'nin eseri 1.618 sayısı biliyorsunuz altın oran arkadaşlar. Bu altın oran şu an hayatımızda her yerde var diyebilirim size. Ve bizim insanlar da düşünmüş ki her yerde var, neden borsada olmasın? O yüzden şurada TradingView'da gördüğünüz sol tarafta 3. araçlar kısmında işte burada Fibonacci ile alakalı bir ayrılmış bir yer görüyorsunuz. Bunun içinde Fibonacci ile alakalı bir sürü araç var. İşte dirgenler var, fanlar var, gan kareleri var, saat dilimleri var, takoz var, Fibonacci kanalı var. Zaten en çok kullanılan Fibonacci düzeltmesi var. Bunlar arkadaşlar bizim grafiklerde gerçekten de çok kullandığımız araçlar. Gerçekten de ben bunları çok önemsiyorum. Hani çoğu yerde çalıştığını görüyorum. Bunları dikkate alarak işlem yapıyorum arkadaşlar bazen. Şimdi o zaman bunlardan en önemli, en çok kullanılan birkaç tanesini sizlere göstermek istiyorum. Sonuçta bu teknik analizi tamamen öğrenip böyle ustası olacağınız bir seri değil. Bu yeni başlayan arkadaşlara öğrettiğim bir seri olduğu için sadece, yani o yüzden sadece işlerinden birkaç tanesini göstermek istedim. Mesela dirgen arkadaşlar. Dirgen şu benim burada çizdiğim. Dirgen arkadaşlar, tıklıyorsunuz. Bir dip, bir dip daha, bir tepe. Bakın dip, dip ve aralarında bir tepe. Bunları birleştirdiğinizde size ne veriyor? Çift tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çift tıkladıktan sonra size diyor ki biz hangi seviyeleri çizelim.
0.25, 0.382, 0.5, 0.618, 0.75 ve 1 sayılarını size çiziyor. Ama aralarına bir medyan atıyor arkadaşlar. Yani siz buradaki dip ve buradaki tepeyi birleştirmiştiniz ya. Bu araya bir medyan çekiyor. Buranın üstünü ve altını ikiye ayırıyor. Buranın üstünü ve altını bizim burada belirlediğimiz sayılarla dolduruyor. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Kullananlar var. Ama bence yani bunun olayı bence şu, hani aralarına çok fazla çizgi atıyor. Çizgiler burada çok sıklaşıyor. O yüzden ister istemez zaten bazıları destek veya direnç olarak çalışabiliyor arkadaşlar. Bunu yani çalışan bir yerde, gerçekten çalışan bir yerde yakalamak zordur. Ama ben yine de çok kişi kullandığı için bunu size göstermek istedim arkadaşlar. Dirgenler bu şekilde. Dirgenler de kendi içinde dörde ayrılıyor. Şerif dirgeni, değiştirilmiş şerif dirgeni ve iç dirgen diye dörde ayrılıyor. Siz bir tanesini çizdikten sonra yine şurada buna çift tıklayarak stile geldiğiniz zaman stil buradan şerif, değiştirilmiş şerif olarak bu şerifin, bu dirgenin türünü değiştirebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden buradaki diğer dördünü ben şu an göstermiyorum. Bir diğerine geçiyorum. Bir diğeri hangisi? Bir diğeri arkadaşlar Gann fanı. Gann fanı da çok kullanılır. Pardon, basamak fanı. Basamak fanı da çok kullanılır. Basamak fanını nasıl çiziyoruz? Basamak fanına tıkladım. Bir dip, bir sonraki tepe ve bir sonraki dip arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra yine buna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da yine bir medyan üretiyor. Medyanın üstünde ve altında size şuradaki seçtiğiniz kanalları üretiyor arkadaşlar. Buradan mesela 1.5 seviyesinde ekleyebilirsiniz. Eğer sizin bu alanlarınızın altına veya dışına bir taşma varsa bu alanlarınızı ekleyebilirsiniz. Mesela ben algoya bakıyorum. Şu an algoda herhangi bir taşma yok. Tamamen grafik benim çizdiğim alan içerisinde hareket ediyor. O yüzden 1.5, 1.75 vesaire kapalı. Bu diğerinden farklı olarak yine medyanın kenarlarına evet şey atıyor, çizgiler atıyor. Fakat bu arkadaşlar gittikçe büyüyor. Bakın bunu zaten zaman geçtikçe alanlar büyüyor arkadaşlar. Logaritmik bakıyormuşuz. Şöyle göstereyim. Bunda gün geçtikçe zaten alanlar büyüdüğü için gerçekten de buralara değebiliyor arkadaşlar. Yani yanlışlıkla değmiyor bu çizgilere. Bu çizgiler bazen çalışabiliyor. Bu da böyle bir örnek olsun. Bitcoin'e geldiğimiz zaman Bitcoin'de size hangisini göstereceğim? Hemen şöyle yapıyorum. Bitcoin'de şu an gördüğünüz gibi Fibonacci kanalı. Fibonacci kanalı arkadaşlar benim en çok kullandığım, hatta tüm yatırımcıların en çok kullandığı, en çok önem verdiği teknik araç arkadaşlar. Neden? Bakın. Fibonacci kanalını burada seçtim.
Dipleri birleştiriyorum arkadaşlar. Şuradaki dip. Bakın şu iki dibi birleştirdim. Bunu tepeye kadar uzattım arkadaşlar. Bu arada yanlış çizdim. Şuradaki dip olacaktı. Evet. Sonra bunu tepeye kadar genişlettim. Arkadaşlar şunun ne kadar kusursuz, ne kadar muazzam çalıştığına bakın. Bitcoin'in logaritmik grafiğindeyim. Haftalık bakıyorum. Sol taraftan Fibonacci kanalı ekledim. Açık olan seviyeler Fibonacci seviyeleri, yani 0, 0,236, 382, 5, 618, 786, 1. Bu seviyeler arkadaşlar açtığınız zaman gördüğünüz gibi Bitcoin'in aslında nasıl Fibonacci'ye göre hareket ettiğini görüyorsunuz. Ne zamandan beri? 2013'ten beri arkadaşlar Fibonacci'ye göre hareket ediyor dersek bence yanlış olmaz. Bakın direnç olarak destek, destek, buralarda destek, dip seviyeleri zaten güzel bir destek. Bakın şu seviye nasıl direnç olarak çalışmış. Ara seviyelerde destekler, dirençler. Bakın şuradaki desteğe bakın, kırıldığı gibi düşüş gelmiş mesela 0.5 seviyesine. Bence muazzam, pardon 0.236 seviyesi. Bence muazzam çalışan bir araç. Bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Bitcoin'e de uzun vade bakacağınız zaman bakacağınız şey bence bu olsun arkadaşlar. Bu aracı kesin kullanın derim ben size. Şimdi atoma gelelim. Mesela bu atomdaki benim şu an çizdiğim, çizili olan şey bu Fibonacci'de en çok kullanılan bir diğer araç arkadaşlar. Fibonacci düzeltmesi. Bu hangisi? Fibonacci düzeltmesi siliyorum, hemen kendim tekrar çiziyorum. Fibonacci düzeltmesi arkadaşlar zaten buna bir kısa yol koymuşlar. En çok kullanılanlardan biri bu olduğu için. Fibonacci düzeltmesini alıyoruz. Dip seviyesine koyuyoruz. Bir de tepe seviyesine koyuyoruz. Koyduktan sonra sağa uzatmak için arkadaşlar bu arada yine çift tıklayıp nereden sağa uzatıyoruz? Çizgileri sola uzat, satırları sağa doğru genişlet. Bunu derseniz arkadaşlar Fibonacci'niz gördüğünüz gibi sağa doğru uzar. Hani bende öyle oldu, sizde olmamasının sebebi bu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Fibonacci düzeltmesi arkadaşlar, düzeltmesi 0.786, 618 bu seviyeleri size veriyor. Ama niye ters vermiş? Ben sıfırı aşağı koymak istiyorum. Allah Allah. Hemen sıfırı yerini değiştiriyorum. Bir terslik olmuş orada. Evet, gördüğünüz gibi 0.236, 0.382 gibi seviyeler arkadaşlar vermiş. Çalışmış mı? Bence çalışmış arkadaşlar. Zaten Fibonacci düzeltmesi de benim için en önemli iki araçtan biri, dediğim gibi. Tekrarlıyorum bazı şeyler ama gerçekten önem verdiğimden. Gördüğünüz gibi destek olarak çalışmış. Bu seviye hem destek hem direnç hem de çok kuvvetli bir destek direnç alanı olarak çalışmış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekildeydi. Bu arada bu arkadaşlar zaten kısa vadede de çok çok kullanılan bir araç. Yani bunu alıp bir saatliğe gelip bir saatlikte herhangi bir yere koyarak yine alsat yapanlar var. Hani ben çok yapmıyorum, çok tavsiye de etmiyorum ama bunu kullananlar da var arkadaşlar. Mesela şuraya dip diyelim. Yine size göstermiş olmak için gösteriyorum. Bu arada tepeden dibe mi çekiliyormuş? Bunu bayağıdır kullanmıyordum. Heh. Tamam, aşağı 0 geldi, yukarı 1 geldi. Bunu böyle yaptığınız zaman da size bazı seviyeleri, bazı destek ve dirençleri çok iyi verdiğini söylüyorlar veya bazı grafiklerde uyabiliyor arkadaşlar. Bakın evet, bunu söylemeyi unuttum. Bu Fibonacci her eklediğiniz yerde olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bakın burada bir sürü Fibonacci çeşidi var. Bazen bir grafiğe geliyorsunuz, düzeltmeyi ekliyorsunuz, oturmuyor. Ama işte Fibonacci hız direnç fanını ekliyorsunuz, oturuyor arkadaşlar. Bunu çokça denemeniz lazım. Nerede neye göre çalışmış bunları tek tek denemeniz lazım arkadaşlar. Mesela birazdan Bitcoin'de göstereceğim olayı ben denemiştim ve bence çok iyi çalışan bir araç buldum arkadaşlar. Zaten bunu bitirdiğimize göre geçebilirim. Mesela Bitcoin'de size bahsettiğim olay şu. Yine günlüğe alayım Bitcoin'i. Bakın şu arkadakini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ne? Fibonacci hız direnç fanı. Bakın Fibonacci hız direnç fanı. Bu arkadaşlar sıfır böyle güzel bir dip seviyesinden başlatıyorsunuz ve bir tepe noktasıyla birleştiriyorsunuz. Ben 12.000 seviyesiyle birleştirdim. Niye? Çünkü bu 12.000 seviyesi zaten o zamanlarda bir tepeydi arkadaşlar. Yani şuradan bahsediyorum. Zaten bir tepe. Burayla birleştirdim ve çıkan sonuca bakın arkadaşlar. Bakın. Şurada direnç olarak çalışmış. Burada hem direnç hem çok güzel bir destek olarak çalışmış. Burada yine direnç olarak çalışmış diyebiliriz. Şuradaki tepe noktalarında yine direnç olarak çalışmış. Şuradaki seviyeyi uzun bir destek seviyesi olarak bayağı bir uzun bir süre korudu. Ardından yine bu en son düşüşlerde geldiği düştüğü nokta destek seviyesi, buranın üst tarafı direnç seviyesi. Bence Bitcoin'de bu Fibonacci hız direnç fanı muazzam çalışan bir araç arkadaşlar. Bunu mesela bir de videoda çizmiş olayım. Bu bende bayağıdır çizili, benim videolarımda falan da görürsünüz. Hani son videolarımda, teknik analiz videolarımda falan arka tarafta kalabalık yapmasın, karışık görünmesin diye kaldırıyorum ama yani çoğu videomda, eski videolarımda falan bu hep durur arkadaşlar. Benim şu an Bitcoin analizinde kullandığım araçlardan bir tanesi. Hatta direkt tek kullandığım araç diyebilirim. Gerisini hani kendim destek direnç çizerek falan yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çizerken anlatmayı unuttum ama bir tane buraya nokta bıraktım. Bir tane de işte şunun hizasına gelebilecek şekilde, yani şuraya nokta bıraktım. Ve gördüğünüz gibi Fibonacci hız direnç fanımız oluştu arkadaşlar. Bazı grafiklerde bunları denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle Bitcoin grafiğinize bence bu aracınızı ekleyin. Fibonacci genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar.
Tekrar videonun başına atlayan arkadaşlar varsa, hani bu ekranda çok kaldık. Buraya atlayan arkadaşlar varsa bir özet olmak maksadıyla İtalyan bir matematikçinin bazı problemleri çözmek için kullandığı sayılar Fibonacci sayıları olarak geçiyor. Bu sayıları da grafiklerde kullanabiliyoruz. Bazı özel seviyeleri, bazı destek direnç alanlarını bulabiliyor arkadaşlar.
İçeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bizi destekleyebilir ve zil ikonuna tıklayarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz anlık piyasa değerlendirmelerimizi takip edebilir, bizimle iletişim halinde olabilirsiniz.
O zaman bu bölümün sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki teknik analiz serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.